M H P Düzce İl Başkanı İlhami Caboğlu, Cumayeri Belediye Başkanı Mustafa Koloğlu, Gölyaka Belediye Başkanı Muzaffer Coşkun, Kaynaşlı Belediye Başkanı Eftel Altundal ve Beyköy Belediye Başkanı Fatih Ocak'la birlikte bir dizi temaslarda bulunmak üzere Ankara'nın yolunu tuttu. Caboğlu ve M H P'li belediye başkanları Ankara temaslarında ilk olarak partinin genel merkezinde M H P lideri Devlet Bahçeli'yi ziyaret etti. Samimi bir ortamda gerçekleşen ziyaret sırasında M H P lideri Devlet Bahçeli tüm Düzce halkına selamlarını iletti. Caboğlu ve belediye başkanları ardından M H P yerel yönetimlerden sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Sadir Durmaz, teşkilatlardan sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Edip Semih Yılmaz, Genel Başkan Yardımcısı İzzet Ulvi Yönter ve Merkez Disiplin Kurulu Başkanı Abdullah Bahadır Alperen'i ziyaret etti. M H P'li heyetin Ankara temaslarındaki son adresi ise ilçe ve beldelerde hayata geçirilecek projelerle ilgili İller Bankası oldu. Burada İller Bankası Genel Müdür Yardımcısı Doçent Doktor Faruk Uzun'la bir araya gelen Caboğlu ve M H P'li belediye başkanları bölgelerinde hayata geçirecekleri proje ve yatırımlar için destek sözü aldı.